Ben ZEDHABER'den Hilal Dulda. Bugün Konya Kültür Park'tayız. Halkımıza geçmişte bir şey değiştirmek isteseydiniz bu ne olurdu sorusunu yönelttik. İyi seyirler. Merhaba, geçmişte hayatınızda bir şey değiştirmek isteseydiniz bu ne olurdu?
Konyaspor'un yönetiminde olsaydım İlhan Palut'u göndermezdim.
Evlenmezdim galiba.
Neden?
Yani aslında evlilik güzel bir şey ama biraz böyle hayatımı yaşamak isterdim.
İmam olurdum.
Neden?
Nedeni şöyle, Cenab-ı Allah'ın kurallarını tam yerine getirdim yani.
Hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Valla bilmiyorum valla. Bir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey değiştirmek istemez miydiniz?
Evet, eski hayat orada iyiydi.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Kendimi komple değiştirmek isterim.
Neden?
Ne bileyim, hayata baksana ya, çok durgun hayat. Eskisi gibi değil. Çok kötü. Sence?
Yani. Siz ne değiştirirdiniz?
Oo, çok var.
<laughs> Örnek mesela.
Örnek. Evliliğimi.
Vallahi hayatıma yeniden başlamış olsam sigara içmezdim, içki içmezdim, kötü arkadaşlarla gezmezdim. Ne geldiyse başıma hep arkadaşlardan geldi benim.
İşte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Ne olurdum? Vallahi belediye başkanıydım. Tekrar belediye başkanı olurdum. Vatandaşa hizmet ediyordum. İki dönem yaptım. Tekrar yine belediye başkanı olurdum. Ama belediyemiz kapandığı için hiçbir şey demiyoruz. Şimdi bak buralarda geziyoruz. Belediye başkanı arkadaşlarımıza da kızıyorum yani şimdi.
Dünyaya erken gelmiştik. Hı.
Yani o kadar yani.
Emekli olmazdım. Biraz daha çalışabilirdim. Başka ne yapabilirdim? Ama emekli olmak da iyi bir şey. Çocuğu okuttuk, hepsi yuvadan uçurduk. Herkes yerini buldu dediğin gibi. Yapacak bir şey yok yani.
İçimde uhdeler var. Mesela bizim zamanımızda, benim zamanımda sağ sol meselesi yüzünden biz okuyamadık. Okurdum. Ha, sonradan dışarıdan bitirdim ama örgün eğitimi isterdim.
Ne olurdu? Ee, komple sil baştan başlamayı tercih ederdim ben. Her şeyi değiştirmeyi isterdim ben.
Gençler, evet, geçmişte bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Muharrem İnce seçimi kazansın.
iki bin on sekizde Muharrem İnce'nin seçimi kazanması.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Bu ne olurdu? Valla daha önce başlardım. Kişisel gelişim okurdum yani. Beynimi geliştirirdim daha çok. Yani vücuttan ziyade beyin gelişmesi, onu yapardım.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Hangi kanal
Ne olurdu? Arkadaşlarım olurdu.
Neden?
Çok boş insanlar.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Önce eşimi değiştirirdim.
<laughs> Neden?
Sebebi o şekilde.
Ölüm isterdim. Bıktım artık ya. Zam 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 zam. Vallahi bak. Vallahi ölüm bundan hayırlı yani. Bir de ben tek başıma yaşayan bir insanım biliyor musun? Yani tek başına yaşayan insan rahat geçinmesi lazım değil mi? Doğru söylüyorum değil mi? Ama geçinemiyorum. Ekmeği bulsam domatesi bulamıyorum. Domatesi bulsam şeyi bulamıyorum. Eskiden öyle değildi. Bıktım şu bir, birkaç seneden beri. Vallahi bak ölmek istiyorum ya.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Geçmişte hayatımızı değiştirecek olsam. Çok şey var ama şu anda anlatacağım. Bilmiyorum, Konya'dan başka yerde yaşamayı düşünebilirdim mesela.
Mesela nerede?
Mesela Ege tarafı. Ege tarafında kaldım beş sene. O yüzden. Seviyorum Ege'yi.
Bundan üç sene önce bir arkadaşla beraberdim. O arkadaşla kesinlikle beraber olmak istemezdim. Saçlarımın dökülme sebebi oldu. Aşk, sevda, yalan yani, bunu söyleyeyim. Ben bunun hakkında bir açıklama yaptım.
Geçmiş hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Ee, bir şey değiştirecek olsaydım yani <laughs> vallahi yani değiştir e, geçmiş hayatımda değiştirebilir, değiştirmek istediğim çok fazla bir şey yok.
Ya siyaset yok mu? Siyaset konuşalım ya. Ben önemli değilim ya.
Mesela okurdum yani. Okumadım şu an ama okurdum. Başka da yok yani.
Geçmiş hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Ticarete başlardım.
Neden mesela?
Ekonomik kriz var. Ekonomik yani bağımsızlık yok. Yani mesela nasıl diyeyim size? Şu an bir şey yapmak istesem yapamam. Niye? Param yok.
Çok var.
Mesela?
Yani sporla alakalı var.
Ne yapmak isterdin?
Sporu bırakmayabilirdim. Bacağımı sakatlamayabilirdim mesela.
Hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Savaş biterse iyi olur. Başka ne değiştireceğim? Benim elinde olsa ben savaş biterim.
Ya kaykayımı daha erken alırdım. Bir de ders notlarım biraz kötü. Onu düzeltmek isterdim.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Eskiden sevdiğim, değer verdiğim insanların çoğunu tanımazdım, muhatap bile olmak istemezdim.
Peki neden?
Ya hani faydasından çok zarar oldu derler ya, o misal yani. Bu konuda kendimi yani bilmiyorum, acemi hissettiğimi düşünüyorum gençken. O yüzden yani insanlar olurdu. İnsanların çoğunu değiştirmek isterdim. Çoğunu tanımak bile istemezdim.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Ee, daha genç yaşlara gitmek isterdim herhalde.
Mesela ne yapmak isterdiniz?
Ne yapmak isterdim? Daha iyi bir şekilde yaşamak isterdim. Yani hayal ettiğim şeyler e, var. Onları gerçekleştirmek isterdim.
Ee, ne olurdu? Beni. <laughs> Oğlum niye değiştireyim seni? Ee, büyük ihtimalle okul hayatım olur. Daha çok çalışırdım.
Yani peki ne okuyorsun şu an?
Dil.
Hayatında bir şey değiştirecek olsan bu ne olur?
Arkadaşlarım.
Neden?
Çok kötü yola soktular.
Mesela ne yaptılar?
Burada ifşa edemem.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Geçmişte hayatımda bir şey değiştirecek olsaydım bu ne olurdu? Ee, okul hayatım.
Mesela ne yapardınız?
Ya tahsilime devam ederdim.
Ne okuyordunuz?
Ee, İmam Hatip kökenliydim normalde. sekiz yıllık eğitimi çıkarttılar. Bizim önümüzü kestiler. Karma ortaokula gittim. Yani karma okula gittim. Düz liseye. Ondan sonra benim hayatım değişti.
Hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Ha, erken evlenirdim. He, biraz daha erken evlenirdim yani. Yaşan ona göre uyardı ayaklarım. Şimdiki düzene pek ayağım uymuyor yani. <laughs> Gençler. Gençler biraz daha ileri. <laughs>
Yani kendimi biraz daha geliştirmek isterdim yani küçüklükten. Biraz eee, ailemden dolayı eğitim yetersizdi. Eee, sonradan acısını biraz çektim ama bir geçmişte dönmek geçmişe dönmek iste yani dönseydim biraz daha eğitimi eee, daha fazla katardım eğitime bir şey. Bu kadar konuşamadım.
Peki sen ne değiştirirdin?
Ben de muhtemelen e, ben Fransa doğumluyum, yani Fransa'da doğdum. Muhtemelen e, eğitimimi orada bitirip e, Türkiye'ye öyle gelirdim. Çünkü oradaki eğitim tabii ki de biraz daha iyi Türkiye'nin eğitimine göre. Eğitim sistemi yani e, eğitim sistemini pek sevmiyorum. Türkiye'de eğitim sistemini, hele sınav sistemini hiç sevmiyorum. Y K S, Ö S Y M sistemini hiç sevmiyorum. E, yani bunu ben böyle düşünüyorum. Bu, orada eğitimi bitirip buraya gelmeyi düşünürdüm. Daha iyi olurdu benim için diye düşünüyorum.
Geçmişte hmm. Üniversiteyi bitirirdim.
Nerede mesela? Nerede okumak isterdiniz?
Konya'da.
Konya. Ne okumak isterdin?
Edebiyat, İngilizce.
Geçmişte hayatınızda değiştirebileceğiniz bir şey olsaydı bu ne olurdu?
Doğmazdım.
Neden?
Anlatmaya gerek yok.
Geçmişte hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olur?
Vallahi İslam'ı çok güzel yaşardım.
Ne olurdu? Şimdi bir anda öyle dan diye sorunca <laughs> aklıma da gelmiyor. Ne olurdu? Herhalde e, eğitim hayatım. Daha çok üstüne gitmek isterdim. Şu an lise e, mezunuyum. Ya daha çok e, çalışıp bir üniversiteye kazanıp daha iyi bir liseye gidip öyle yani onun üstüne gitmek isterdim. Başka Başka bir şey yok şu anda. Aklıma gelen bir şey yok.
Var. <laughs> Hayatından memnun musun? Kaç yaşındasın?
Üç buçuk yaşında.
Peki sen kaç yaşındasın?
Yedi.
Sen?
Dokuz.
Ee, peki nasıl, mutlu musunuz?
Evet.
Sen mutlu musun?
Evet.
Peki hayatınızda bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Evlenmezdim.
Bu kadar mı?
Evet.
Bugünkü röportajımızın sonuna geldik. Sizlerin de sormamızı istediğiniz sorular varsa yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.